Abi sen bir 85 olsan var ya sonrası çok rahat.
Hadi bakalım. Şu an bütün şeyleri, overall'ları alsam 89 oluyor.
Abo. PG yerim ben. PG yerim ama sen center'ı yiyebilir misin?
İşte o da beni yer. 99'muş. Yiyeceğim ama bu adamı. Bu adam bir blok yaparım. İnşallah tabii.
Ama farkı yaratanlar genelde PG oluyor ya bakalım.
Aynen.
Adam senden çok uzun bir de ya.
Oh be, kontes yaptım ya.
Adam senden bayağı uzun bu arada. Adam üçlük atamıyor büyük ihtimal abi.
Adam üçlük atamıyor da adam içeride.
Pipe down, pipe down. Fast bir down.
Lan dur, adam bize vuruyor. Dans ederken. Ya kontes yaptım, adamın boyu uzun ya. Girmez o. Tam boş. Sal. Salsana bana.
Ben ne yaptım ya?
Lan.
Ben müziğin şeyine geldim.
Sen gaza gelme. Boştaydım ne güzel köşede.
Evet.
En azından ben atsaydım da belki atma şansım olurdu.
Ama abi bence bir şey söyleyeyim mi? Tepede bekleme. Niye biliyor musun? Benim tepe bazen görüşü kamera şeyde kalıyor. Ama köşeleri her türlü görüyor mesela.
Girmez o.
Pipe down, pipe down. Bas bir şey down. Tut abi onu. Güzel.
Çıktı bizde bizde. Adam geriden doğru atıyor potaya. Gel abi gel. Niye kısa kaldı o ya? Girdim içeri. Ah,
Keşke atsaydım. Sonra pişman oldum.
girdim.
Bak abi içeri gir orada. Ha. Gel bir daha, bir daha gel. Bomboştum.
Artı oradan atamadım. İkisi de arayı kapattı. İçeri kapatamadım. Bunları bir yememiz lazım ya.
Valla ben bunun şutunu salacağım.
Çekil çekil çekil.
Ya senin şu şutları atman lazım artık. Yani biraz
Tamam sen uzaklaş benden. Uzaklaş benden, ben buna teke tek oynayayım.
ama tam atmalık ya. O şey içeride ya. Şöyle dur yakına geleyim de ha.
Evet. Gel bir daha. Güzel doldurmuştum ya.
Aynen.
Ona tane show what the hurry. Ben de. Ay çıkar.
Topu yakalayamadık ya. Şöyle yakından bir
Desene ses. Desene ses.
at.
Tutmuyor. Bom.
Güzel.
Sen kimsin beni savunmuyorsun ya?
Ya buna olmadı bir tane şey perdeleme yapalım ya. Olmaz mı?
Olabilir. Gel abi.
Bekle bir perdeleme yapayım ben. Bak o böyle biraz saçmalıyor. Senin oradan atman lazım bunu. Bir daha yapalım dur. Geldim. Gel bana doğru.
Kullanacağım. Bekle. İçeri devril, içeri devril. Abi
Ya seni üçlük müşlük atar diye şey yaptım.
Bu pick and roll'e çalışmamız lazım abi. Çünkü biraz eksiğimiz var.
Aynen. Ya orada seni atacak diye düşünüyorum biliyor musun? O yüzden de dalıp gidiyorum oyuna.
İçeri girdim, içeri girdim. Bekle abi, şey doldurayım.
Bekle.
Ay adamın beyni yandı bu arada. Bu arada nasıl bir hareket yaptım ben orada?
Vallahi ben bilmem. Ya şu arkadan çeviriyorsun ya topu.
Hı. Gel bir daha, yakın gel abi. Güzel.
Girdim.
İçeri devril. Gel bir daha. Aa, atarsın, atarsın. Bomboş, güzel. Çok güzel.
Basket foul.
Şimdi ben yanıyorum.
Yanıyorsun Fuat abi diyor ya. Sal abi ya.
Hop atarım.
O adam benim arkada kaldı perdede. Ya o uzun sayesinde iş yapıyor ya. Başka bir şey değil.
Kısa çöp ya, ben dedim zaten. Abi gel bence, hoş ver üçlük.
O kadar da değil ya. Bu kadar boşken atalım artık.
<laughs> Ben de içimden öyle dedim biliyor musun? O kadar da değil ya. Atar yani oradan da.
Dolandım içeri içeri.
Üçlüyü yazıp bitireyim mi abi?
Bitir, bitirebiliyorsan bitir.
Faul yaptı.
Adam tokatladı bak.
O da biliyor şut atacağım. Şut atacağım biliyor ya.
Adamlara şans vermeyelim ya.
Tamam o zaman ikilik. Gel abi. Abi biraz gaza geldin sanki.
Çıktı ama çok iyi atıştı ya. Nasıl dolandım gördün mü adamın arkasından?
Doğru. Keşke bana versin abi. 2'de 2 üçlük atmıştım. Elim de yanıyordu. Bunu ikili savunalım. Aa, gel bana abi.
La sen manyaksın. Gel.
Mis gibi. Hadi son sayı atalım biz.
Aynen. Bitsin.
Kayıt aldın mı bunu?
Aldım.
Gel abi ben buna teke tek oynayayım yine.
Daha topu at topu.
Abi ne abi? Yaz oradan. Hı. Girmez. Dışarıdan.
Bizde o. Yok ya adamlar aynen adamlar tırt ya.
Savunmayı da iyi yaptık bence.
Şu uzun boylu biraz şey işte 99 olmuş ama adam olamamış.
Abi ben sana ne dedim ama PG belirliyor oyunu. Center yani iyi savundun mu tıkıyorsun. Gel abi.
Bak bir step back yapacağım.
Abi boş ver. <laughs> Peki.
Girdi mi la? Girdi sandım.
Girdi girdi.
Anam foul yaptım gene. Neyse aceleye gerek yok. Fazla foul'e gerek yok. 3 oldum.
Abi sen niye iki tane üçlük denedin? Şu an bitirirdik.
Neyse heyecanlandım. Tamam bitiririz ya gene. Şu rebound alayım bitirelim. Anam 4 foul'um oldu lan.
Valla elimden geldiğince sana yakın oynuyorum ki Intimidator benimle çalışsın. Engeller belki. Abi biz yenileceğiz. Bir şey diyeyim mi? Yenileceğiz. Harbi diyorum. Çok boş.
Abi 4 foul.
Yenileceğiz.
Kaç 6 foul'de mi çıkıyoruz bunda?
Evet. Ya da 5.
Tamam o zaman. Al.
Aha.
At da bitsin. Dur bir perde yapayım dur.
Tamam sakin. Abi perde miydi o? Ha.
Bekle bekle. At.
Gel bir daha, bir daha gel. Hop yazdım. What the fuck?
Of oğlum ne yaptın lan?
Abi oyun istemiyor. Yemin ederim oyun istemiyor.
Bir daha gel abi. Sakin.
Bekle.
Bir daha.
Çok iyi be. Tam maçı veriyorduk.
Harbiden.
Evet, kaydımızı sonlandıralım.